Günaydınlar. Kahvaltı hazırlıyoruz şimdi. Oğlum tabii olmazsa olmaz patates kızartması ister her zamanki gibi. Kızımla bana da böyle soğanlı, biberli, domatesli bir sos yapacağız kahvaltıya. Bilmiyorum, biz çok seviyoruz, çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim denemeyenler varsa. Günaydın. Şimdi kahvaltı hazırlamaya geçtim hemen. Güzelce soğanlarımı biraz kavurdum. Biberlerimi de birlikte. Şimdi domatesini de ilave edeceğim. Güzelce sos olarak kahvaltıda yiyeceğiz inşallah. Şimdi dışarı çıktık arkadaşlar. Kuaföre gideceğiz. Biraz kızımla saçlarımızı kestireceğiz. Dışarıdaki işlerimizi halledip eve geleceğiz hemen. Evdeki işlerimizi bitirdik. Şimdi kuaföre gidiyoruz çocuklarla. Ama English Home'a önce bir uğramak istedim. Biraz bakalım neler var. Bu bardaklar son zamanlarda çok moda. Gerçekten çok güzel şeyler var. Ay, bardaklı sürahi çok tatlı. Ne kadarmış acaba? Bir fiyatına bakalım hemen. yetmiş dokuz doksan dokuz. Çok güzel değil mi? Çok tatlı. Ya, English Home'da bardaklar, kadehler son zamanlarda gerçekten çok değişti ve çok güzel tarzları artık. Bir bardak alana bir bardak bedava. Şunlar. Ay, fırın kapları çok güzel duruyor. Efendim canım.
Hani ekmeklik göstereceğim.
Geliyorum oğlum. Şunların kahve fincanları da vardı. Çok güzel duruyor gerçekten. Bir de oğlum sizlere tanıtmak istedi. Güzel mi anneciğim? Bunlar şu fırın kapları çok güzel oluyor aslında.
Bunu da göster. Bunu da göstersene.
Sunumlarda ve fırında bir şey pişirirken. Evet, kavanozlar da var oğlum. Evet. Evet, çok güzelmiş anneciğim.
Ne yazıyor? Ne yazıyor anlamıyorum.
Üç var.
Gel onu çek.
Evet, o kavanozlar da çok güzel.
Arkadaşlar, ee, teyzelerim, ablalarım e, şey yapın. E, bizim e, Yozgat'taki videomuzu ve buradaki videomuzu izleyin. İki kere iki, iki kere Sevgili sunumlar yazın. Sonra Dilek Çivelik'de. Görüşürüz.
Kısımda da dekorasyon ürünleri var. Gerçekten English Home'da bayağı renklenmiş her şey. Aynalar var. English Home'un bu mağazası da bayağı bir büyük. Şöyle güzel süsler falan var. Ama şu yastıklar çok tatlı. Ne kadarmış? altmış dokuz doksan dokuz. Burada da havlular var. Bir alana bir bedavaymış. Bazı ürünlerde. Hı, plaj ürünleri de var artık. Ay, çantalar çok tatlı, renk renk, inanmıyorum. Çok güzel ama.
Ben de çek.
English Home'da biraz dolaştık. Şimdi kuaföre gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kuaföre geldim şimdi. Sağ olsun Dönaycığım çok güzel bir kahve yaptı elleriyle bizim için. Eve yeni geldim şimdi.
Evet arkadaşlar.
Dışarıdaki işlerimi bitirdim. Kargom gelmiş.
Evet.
Trendyol'dan sos tavası almıştım.
Hop.
Yani Instagram'da görüyorum, çok kullanan arkadaşlar var. Çok memnunlar. Ben de bir alıp denemek istedim.
Bak, bakın arkadaşlar. Şimdi alıp açıyoruz. Açıyoruz Trendyol'dan aldığımızı.
<laughs> Oğlum da annesi gibi olma yolunda ilerliyor galiba.
Ben, ben, yani ben
Merhabalar. Şimdi işlerimiz bitti. Eve geldik. Baktım kargom gelmiş. Instagram'da çok gördüm. Kullanan çok arkadaş var. Çok memnunlar. Ben de almak istedim. Çünkü böyle bir tavaya ihtiyacım vardı. Şimdi oğlum sizleri tavamızı açtık şimdi. Çok büyük mü derseniz hayır değil. Küçük şirin bir şey. Böyle çikolata sos falan yaptığımız zaman, işte çikolata eriteceğimiz zaman çok kolaylık olacak. Rengi falan da çok güzel. Kulp kısmı da çok rahat tutuluyor.
altına da bakın. Altı çok kötü.
Merhabalar, sizle birlikte bugün tavuklu spagetti yapacağız. Öncelikle biraz sıvı yağ aldım tencereme. Ardından tavuklarımı ilave ediyorum. Biraz tavuklarım pişecek. Sırayla tüm malzemelerimizi ilave edeceğiz. Tavuklarımız bir beş dakika kadar pişti. Şimdi üzerlerine soğan da ilave ediyorum. Biraz soğanlarla da kavuracağım. Arkasına mantarlarımızı ekleyeceğim. Soğanlar da diriliğini kaybedince üç tane mantar doğramıştım. Onları da ilave ediyoruz. Hepsini birlikte biraz kavuruyoruz. Şimdi bir tane kırmızı biber, bir tane yeşil biberimizi de ilave ediyoruz. Mantarlarımız ölene kadar iyice pişiriyoruz. Sebzelerimiz bayağı bir kavruldu. Şimdi domateslerimizi de ilave ediyoruz. Hepsi birlikte tekrardan kavrulsun. Domateslerimizi de ilave ettik. Şimdi hepsini birlikte tekrar kavuruyoruz. Biber salçamızı da ilave ediyoruz. Şimdi biraz karıştıralım. Hemen baharatlarımızı ilave edeceğiz.
Mantarların üstüne biraz karabiber ilave ediyoruz. Biraz kimyon, olmazsa olmazımız kimyon. Çok az kekik de atıyorum tat versin diye. Pul biber ve tuz ilave edip sebzeleri kavurmaya devam ediyoruz. Makarnamızın suyundan bir kepçe alıp mantarların üzerine ilave edip bu şekilde biraz daha kavuruyoruz. Makarnamız haşlandı. Hemen makarnamızı süzüyoruz. Daha sonra bu güzel sosumuzun üstüne hemen makarnalarımızı ilave ediyoruz. Makarnamızı hemen sosuyla buluşturuyoruz. Çok güzel görünüyor. Umarım lezzet de çok güzeldir. Ben de sizlerle birlikte ilk defa denedim. Mantarlı çok sık yapıyorum ama tavuklu çok tercih etmiyordum. Bu defa da tavuk da ekleyelim dedik. Gördüğünüz gibi makarnamız hazır. Çok lezzetli görünüyor. Umarım lezzeti de öyledir. Tarifini de mutlaka yazacağım zaten. Şimdi makarnamızı hemen tabağımıza alalım. Tavuklu, mantarlı makarnamız hazır. Yanında da turşu ve yoğurdumuz var. Şükürler olsun bugünümüze. Tarifini de hemen paylaşacağım sizler için.